Biz sorumuzu da sormuştuk. Sizin de katılımlarınız bizim için değerli. Sizce Süper Lig'de haftaya damga vuran oyuncu kimdi diye sorduk. Mesajlarınızı bekliyoruz ki gelmeye başladı. İşte Rıdvan Yılmaz mesajlarını gördüm. Bakasetas gördüm. Farklı olarak bakıyorum. Genellikle Bakasetas ve Rıdvan olarak gidiyor. Kandeyaş yazan var. Osman Bey yazmış. Mesajlarınızı bekliyoruz. Yine sizin mesajlarınız üzerinden biz Mustafa Sapmaz'la yorumları yaparız. Yarın da zaten yeni hafta, bu çok yoğun bir hafta bizi bekliyor.
Evet.
Yine maçlar var.
İngiliz haftası diyorlar artık yani. Neden İngiliz haftası? Biz artık hep böyle hafta içi maçları da yapıyoruz. Türk haftası gidiyor. Alışmalıyız buna.
Sıralamaya göre gidelim Mustafa abi. Beşiktaş'la başlayalım.
Tabii.
Şimdi sen dedin ki yasaklı kelimeleri kullanmayalım. Şimdi Beşiktaş maçı, daha sonra Galatasaray ve Fenerbahçe maçında gördük ki rotasyon üzerinden ve yorgunluk üzerinden yorumlar yapılıyor. İlk önce Beşiktaş'la başlayalım. İşte sakatlar var, oyuncu tercihleri, daha sonra ikinci yarı oyuna dahil olanlar, işte Ghezzal'ı giriyor, oyun değişiyor. Tam isimleri de ben tam olarak söyleyeyim. Vida, Alex, Umut, Wellington, N'Koudou, Rozier yok. Üstüne Pjanic ve Ghezzal da dinlendiriliyor. Doğal olarak evet, rotasyonda ve Beşiktaş yenik duruma düşüyor ve sonra oradan maçı çeviriyor.
Rotasyonda onlar.
Bir genel anlamda bunu konuşalım. Daha sonra rotasyon vurgusunu her takıma yapacağız zaten.
Yani zaten Beşiktaş'ın şimdi saydığın eksikler sadece hani hocanın tercihleri değil, oyuncuların sakatlıklarından ya da hastalıklarından dolayı kullanamadığı oyunculardı. Bunların içerisinde iki tane oyuncuyu da kendisi dinlendirmek için kenara alınca çok bambaşka bir kadroyla çıktı. Hatta yani o 11'i gördükten sonra pek çok futbol sever Beşiktaş bu maçtan puan kaybeder. Bu maçta çok zorlanır demiştir kesin. Şimdi öyle bir maçın içerisinde bir de maçın içerisinde sakatlıklar oluştu. Yani sayamadım şeyi, işte bir oyuncuyu sol, merkez orta sahadan ofansif orta sahaya, kanada, sağ beki sağ öne veya sağ öndeki oyuncuyu sağ beke çekerler ama onları sayarsın yani Beşiktaş'ta kimin nerede nasıl oynadığını maçın içerisinde görmedin. Josef stoper oynadı, Atiba sağ bek oynadı. Herkes her yerde oynadı. Öyle bir oyun. Mehmet Topal'ın stoper başladığı maçın içerisinde. Ve 2-0 geriye düşerek geriye kapattığı bir 3-0'da olabilecek bir ilk yarıyı oynadı. Sonrasında yani esas oyuncuların sahaya dahil olmasıyla Beşiktaş'ın bu eksiklerine rağmen gelen var olan esas oyuncularıyla neler yapabileceğini gösterdiği çok güçlü bir şekilde ben bu ligde neden favoriyim sorusunun cevabını verdiği bir ikinci yarı oynadı. Yani ilk yarıda 3-0 olsa zor deniyor belki ama o 3-0'da çevirebilecek kadar da bir oyun ortaya koydu ikinci yarıda.
Hı hı.
Yani 3-0 olsa daha iyi çevirebilecek bir oyun ortaya koydu. Bu Beşiktaş'ın içerisinde şans faktörü olarak Değerlendirenler olabilir ama işte Vitor Pereira da böyle değerlendirdi. Şanslı dedi. Evet,
Çeviride öyleydi. Ben acaba çeviride mi problem vardı diye düşündüm ilk etapta. Hani o şansa kazandı çünkü çok konuşuldu doğal olarak.
içerisinde şans var mı? Var elbette. Ama bu şansı yaratan bir oyun anlayışı var. Yani esas kendi oyuncularının yer aldığı ikinci yarıdaki oyununda neden güçlü olduğunu, neyi değiştirebileceğini ve neyi değiştirdiğini ilk yarıyla çok net bir şekilde gördük.
Tam da rakibin hatalarını değerlendirmeyi şansla açıklamak çok doğru gelmiyor ki bana.
Çok tabii.
Sonuçta rakibin hata yapıyor. Sen tamam sonradan işte iki oyuncuyla da açık. Sadece biz Larin ve Ghezzal'la mı açıklayalım bu maçı?
Tabii hiç Larin ve Ghezzal'le açıklanacak maç değil ya. Şeydeki yani Pjanic'in oyuna dahil olmasıyla başlayan saha içerisinde değişen şeyler var. İkinci yarıda Larin'le Ghezzal'ın girmesinin şöyle bir avantajı oldu. Kaç defa Larin'le Ghezzal 2-0'dan 3-2'ye çevirdikleri maçta rakip ceza sahası içerisinde buluşmuştur sence? Ben merak ettim mesela bu iki oyuncu, oyunu değiştiren oyuncu, devrede iki tane değişiklik yapıyor hoca. Rakip ceza sahasında bu oyuncu, iki oyuncu ne kadar etkili oldu? Larin bir defa girmiş, Ghezzal iki defa topla buluşmuş yani. Topla rakip ceza sahası içerisinde iki defa buluşmuşlar. Ama bunun dışında rakip ceza sahası içinde buluşmasalar da rakip ceza sahasının dışını, sağını ve solunu buluşmalarıyla ilk yarıya göre inanılmaz şekilde değiştirmişler. Yani iki oyuncu üzerinden de açıklanabilir. İki oyuncunun girdikten sonraki oyunun rakip alanında oynanış şekli bambaşka hale geldi. Arka tarafta zaten topu çok iyi kullanan oyunculara dönüşmüş. Yani Josef'le topu kesen, Pjanic'le servis eden bir oyuncu grubuna dönüşmüş arka tarafta. Böyle bir oyuncu grubu varken sahanın içerisinde rakip alanda oynadığında neleri daha iyi yapabileceğini gösterdi. Geçen seneden pratikleri yüksek. Yani sahada olan oyuncularda geçen seneden olan oyuncu sayısı var fazla sayıda. Onların pratikleri yüksek. Bunun içerisinde yorgunluk da, rotasyonda falan da filan da demek ki çok fazla işlemiyor öyle olunca.
Hepsi. Tamam yani sonuçta şimdi şu enteresan geliyor bana. Kadro derinliği lazım diyenlerle rotasyona ne gerek var diyenlerin aynı olması burada bir tezat. Çünkü Liverpool gidiyor 6 oyuncuyu değiştiriyor. Kazanıyor. Atletico 6 oyuncuyu değiştiriyor. Şimdi hafta içi hepsi maç oynadı. Robot değil oyuncular. Ve her maçta kazanamazsınız. Onu kabul ediyorum. O yüzden tek bir nedenle veya tek bir sebeple açıklamak ne derece doğru? Şimdi Beşiktaş her maç aynı 11 ile başlayamaz. Fenerbahçe Galatasaray da aynı 11 ile başlayamaz. Şimdi farklı farklı örnekler veriyorum. İşte yolculuk örneğini konuşacağız mesela Fenerbahçe'de Legia gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyor. Yolculuk yapıyor. Rusya deplasmanı dönüyor. Hani Liverpool veya Atletico deyince onların seviyesiyle bizim seviyemiz bir mi diyebilir izleyicilerimiz. Ama orada mesela Legia örneği farklı bir örnek olsun diye söylüyorum. Gidiyor kazanıyor. Yani tek başına biz Rotasyon ve yorgunlukla bunu açıklayamayız ki. Her maç aynı 11'le çıkma ihtimalin yok. Mecbursun onu yapmaya.
Ya tabii bu fikstürün içerisinde yapmazsan nasıl devamlılığı sağlayacaksın ki? Ya şimdi rotasyon da bizde şöyle açıklanıyor.
Tamam.
Yani veya anlaşılıyor. Rotasyonu yaptığın zaman kazanmaya daha yakın olabilirsin. Ya rotasyonun maçı kazanmakla ilgili bir parametre değil. Yani rotasyon yapan teknik direktör veya takım bu maçı kazanır ya da kaybeder diyebileceğim bir şey değil o. Durum değil. Rotasyon sana neyi sağlar? Sakatlıktan korur. Yani oyuncunun sakatlık riski varsa onu kenarda tutarsın. Daha az süre verirsin ya da hiç süre vermezsin sakatlanabilecek oyuncuya.
Tamam.
Sakatlanma riskini azaltırsın. İki, enerjini ekonomik kullanırsın. Yani hem o maç içerisinde kullanırsın hem de sonrasında oynayacağın maçların içerisinde oyuncuları daha enerjik hale getirebilirsin. Ha bu rotasyonun saha içerisine uyumsuz 11'ler çıkartması gibi bir durum var elbette. Yani bunu yaşayan takımlar var dezavantajını. Ama rotasyonla maçı kazandın, kaybettin üzerinden okunabilecek bir şey değil. Senin dediğin hani o iki yüzlülüğü ben de çok samimi bulmuyorum.
Yani biraz hani böyle komik geliyor bana da artık o nedenle söylüyorum.
Tabii.
Şimdi eğer kadro derinliğin yoksa sezonu taşıyamazsın. Bu sana özel bir durum değil. İşte City'de Guardiola her maçta söylüyor, kulübü söylüyor. Oyuncular makine değil, çok fikstür yoğunluğu, sağlıklı olmadığını bilim adamlarının yaptığı araştırmalar üzerinden hepsi sıklıkla söylüyor. Dile getiriyorlar bunu ve şunu görüyorum. Ortalama 2 veya 3 görüyorum, tamam mı? Ortalama.
Rotasyonu.
Tabii ortalama.
Tabii tabii.
İşte Liverpool 6 yaptı, Atletico 6 yaptı, işte Marsilya 4 yaptı, diğeri 3 yaptı. Dortmund sadece 1 yaptı, Frankfurt hiç yapmadı.
Bir Tabii.
O biraz takım yapısına göre. Ama Beşiktaş'ı rakiplerinden ayıran kadrosunun daha dinamik olması mı?
Ya Beşiktaş bu sayıda söylediğin şimdi sayıyı arttırabilecek rotasyon sayısını arttıkça saha içerisindeki birbirine uyum konusunda negatife düşebilirsin.
Tamam.
Ama Beşiktaş'ın bunu bu seneki yaz transferleriyle eksiklerine rağmen fazla sayıda rotasyon yapmaya şansı var. Yani bize bu maç onu da gösterdi. Bu rotasyonun içerisinde uyumsuz ve sakatlıklarla daha da dezavantajlı hale gelmiş ilk yarıdaki ve 2-0 geriye düşmüş Beşiktaş daha birbiriyle tanıdık oyuncularla oynamaya başladığında ikinci yarıyı çevirebilir.
Tamam.
Beşiktaş'ın bence rotasyon konusunda avantajı var. Yani birbirine yakın derecede oyuncular var. İki, geçen seneden bu seneye aktarılan oyuncu sayısı daha fazla. Bunu hep kaçırıyoruz. Yani biz hep transferleri konuşuyoruz. Transferde takımın daha ileriye gitmesini konuşuyoruz. Beşiktaş bu transferde güçlendi mi? Güçlendi. Batshuayi ile güçlendi. Bu maçın içerisinde yaptıklarıyla bunu bir kez daha gösterdi.
Sergen Yalçın'ın da fizik güç ve hazır olma noktasında Batshuayi örneğini verdiğini gördük zaten basın toplantısında.
Ya bizim işte oyuncu seviyesini Batshuayi seviyesine getirmemiz lazım. Bu net bir şekilde gözüküyor. Ama bu rotasyon üzerinden bakıp da ya işte takımlarımız Avrupa maçı oynadılar. Türkiye Ligi'ndeki maçlarda yorgunluktan bahsettiler. Bizim ligimizin seviyesi bayağı kötü, işte bu takımlar bunu kaldıramıyorlar diye de karalar bağlamamak lazım. Çünkü dün gördüm Veli'nin attığı bir tweet vardı, Veli Yiğit'in.
Perşembe oynayan takımlarla ilgili mi?
5 büyük ligdeki, yani 5 büyük ligdeki Perşembe akşamı maç yapan 14 takımın sadece ikisi maç kazanabilmiş.
Evet, evet.
Yani onlar için şimdi bu fikstürü kaldıramıyorlar, yorgunlukları onlara da yansıyor falan diye değerlendirilebilecek bir durum yok. Bu arada yorgunluk da elbette vardır. Yani yorgunluk yoktur demiyorum ama
Hayır, yorgunluk nedenlerden bir tanesi.
bizde tabii nedenlerden bir tanesi de bizde yorgunluk, neden insanlar itiraz ediyor ve ben de itiraz ediyorum yorgunluk kelimesine.
Rotasyon da nedenlerden bir tanesi.
Ya yorgunlukla bahane üretiyorsun gibi gözüküyor.
Evet.
Yani bahane, biz çok yorgunduk o yüzden bu sahaya yansımadı.
Hı hı.
Şimdi yorgunluğun dışında sahaya yansıtamadın, rakibin doğru yaptıklarını engelleyemedin pek çok şey var. Onları neden konuşmuyorsunuz o zaman? Yani o taktiksel tarafı o. Yorgunluk fiziksel tarafı başka. Yani diğer tarafında konuşalım o zaman. O tarafı konuşmadan tamamen yorgunluğa geldiği için bir bahane gibi gözüküyor. İçerisinde elbette takımlarımız yorulmuştur. Yani bu hafta Galatasaray Alanya maçının bir tek bende koşu mesafesi var.
Hı hı.
Alanyaspor'dan daha az koşmuş bir Galatasaray takımı var. Toplam koşu mesafesinde.
Ki daha genç. Özellikle ön hat 23 zaten değil mi?
Daha genç.
Orta saha ve ileri uç tabii 23 o önün ortalaması.
Yani bunu sadece kaybeden takımların teknik direktörleri söylemiyor. Yani Aykut Kocaman da Fenerbahçe maçını kazandıktan sonra hafta içindeki onların yorgun olabileceğini ve bunun bizim avantajımıza dönüşebileceğini düşünüyorduk. Bunu da değerlendirdik dedi.
Hı hı.
O da yani rakip teknik direktör de analizinde rakibinin yorgun olabileceğini düşünüyor. Alanya'da Galatasaray'ın yorgunluğunun üzerine hesap yapmıştır. Yorgunluk vardır. Yani futbolcular yorulmadılar denebilir mi?
Hayır, zaten robot değil bunlar Mustafa abi. O konuda hemfikiriz.
Evet tabii.
Ama sadece rotasyon ve yorgunluk denildiği zaman ikna etme durumun azalıyor. Mesela dünyanın önde gelen teknik direktörlerin her röportajda görüyorum onu.
Tabii tabii.
Soruluyor hep. Diyor ki çoğu, işte Mourinho'da gördüm en son, Guardiola'da da vardı. Her teknik adam tabii ki ideal 11 ile çıkmak istiyor.
Evet.
Mesela biz menajerlik oyunu oynarken bile aman bir oyuncu orada sakatlanmasın, aman bir şey olmasın, tam böyle kazanma seri yakalamışız, aman bir anda sıkıntı yaşamayalım diyoruz ki biz sadece futbol severiz, oyun oynuyoruz burada ki o gerçeğe yakın diye söylüyorum. Bence çok gerçeğe yakın menajer oyunları.
Doğru.
Ya teknik adamlar da tabii ki aynı 11 ile oynamak ister ama bunun bu maç fikstüründe olma olasılığı düşük. Gerçekçi değil yani bu bakış açısı.
Evet.
Bunun sonrasında sen sadece yorgunluk, yorgunduk veya sadece rotasyon yapmalıyım, yapmamalı mıyımı öne çıkarırsan o ikna etmez kitleyi diyorum. Bak Aytaç Metin diyor ki rotasyon ve yorgunluk mevzusu bence bu hafta kapandı.
Tabii tabii bence de.
Galatasaray aynı 11 ile oynadı, kaybetti Marcao dışında 10 oyuncu. Fenerbahçe rotasyon yaptı, kaybetti. Yani önemli olan burada oyun gücü demiş. O da Beşiktaş'ta olduğu için avantajlı. Diğer takımlarda olmayan şey şu anda oturma anlamında söylüyor sistem olarak.
Doğru.
İnişli çıkışlı oyunlar oynuyorlar diye yazmış. Bence bunun üzerine gidilebilir.
%100. Yani rakibin yaptıklarını engelleyememek üzerinden okumalı. Bu hafta içinde maç yapıp hafta sonunda kaybeden takımlar net bir şekilde.
Hı hı.
Yani yorgunluk ve rotasyon üzerinden okuduğunda zaten gelecek haftalara olumlu veya seni ileriye götürebilecek bir analiz çıkartamazsın. O gerçeklerden bir tanesi. Ama maçı kaybetme sebebin bu iki parametre değil.
Değil.
O yüzden rotasyon mutlaka yapılmalı veya takımda oyuncuların gücü, yani fiziksel gücü, oyun gücü de yüksekse rotasyon yapmadan da devam edebilirsin. Bu teknik direktörün tercihi ve onlara bırakılmış bir durum zaten. Ama yorgunluk ve rotasyon üzerinden bakarak maçların sonuçlarını okumak hem teknik direktörler açısından hem de futbolu değerlendiren futbol severler açısından önemli. Sevindirici taraf şu,
Hı.
yani taraftarlar çok fazla bunu duymak istemediklerini, en azından sosyal medya bir şeyse, feedback veriyorsa, geri bildirim veriyorsa bunu çok net bir şekilde gösterdi bu hafta. Yani bunu çok fazla duymak istemediklerini, oyuna baktıklarını, rakibe baktıklarını.
Ya çözeceksin, çözmesi gereken teknik adam diyor ama genellikle rakiplerin oynadığı oyun üzerinden de değerlendirmek daha sağlıklı değil mi? 38'ler orta yaptı mesela Galatasaray ile Fenerbahçe kilidi açmak için.
Yani bu biraz başka oyunu başkalaştıramadığını, çaresizliği gösteriyor. Kendi oyunlarının A planından çıkıp rakibinin onu B planına, yani çok fazla alışık olmadığı plana sürüklediğini gösteriyor. Rakiplerin yaptığı doğrular var orada, onların üzerinden bakmak lazım ve o rakiplerin yaptığı doğrular da kaybeden Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın dezavantajları. Onlar da kendilerinin bu dezavantajlı durumlarında nasıl önlem alacaklarını, çünkü bu maçlardaki başlarına gelenler sadece bu maçlarda gelmeyecek. Diğer rakipler de bu maçları analiz edip Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin zaaflarının ne olduğuna bakarak onların üzerine gidecekler. Beşiktaş'ın zaaflarının üzerine gitmek çok kolay olmadığını gösteren bir maç. Yani 2-0 önde girmiş rakip ikinci yarıda oyuncu değişiklikleriyle rakip alanda daha fazla oynayarak.
Ama döneceğini, yani dönme ihtimali yüksek oldu. Maçı izlerken diyorsun ki mesela bir gol oldu işte diyelim 2-1 oluyor. Beşiktaş çevirir diyorsun.
Tabii. Bir de öyle bir gol attı ki yani Rıdvan üzerinden gidelim.
Bahsettiğim oydu.
Şimdi ben şaşırdım bir kere. Yani bu haftanın damga vuran oyuncularını sorduğunda Rıdvan ismi çıkar da Yani 2 çıkar, 1 çıkar.
Niye? Evet.
Neredeyse eşit sayıda var. Yani Batshuayi'ye eşit, belki de yani fazla da olabilir. Rıdvan var. Bu bence aslında oyunu izleyenlerin artık biraz daha farklı değerlendirdiğini gösteriyor. Orada onun attığı goldeki topu sürükleyişi, ceza sahasına girişi, net vuruşu, yani o dinamizmi, golü atarkenki dinamizmi de bence bu maçı çevirebilir hem izleyene hem saha içerisindeki rakibe net bir şekilde veriyor.
Bir an önce farklı konuşuluyordu bir de.
Bu arada tabii
Pozisyonlara geçeriz bu arada birazdan.
taçtan atılan bu golde, yani mesela buna rakibin yaptığı yanlış da diyebilirsin, Beşiktaş'ın yaptığı doğru da diyebilirsin. Yani bu kadar boş bırakılır mı taç atılan ters pozisyondaki bir futbolcu diye bir bakabilirsin.
Hı hı.
Ama bunu Beşiktaş, şimdi bu Twitter'da Hasan Kürşat Taşkıran var.
Hı.
Futbol Akademi'de Beşiktaş maçlarını analiz yapıyor. Onun analizinin içerisinde bir bölümdü zaten.
Tamam.
İsteyenler daha detaylı okumak isterse oraya baksınlar. Çok da keyifli bir yazı. O yazının içerisinde, bu maçın içerisinde sadece bu maçta bile ilk yarıda yine benzer şekilde bir kanatta taç kullanılırken dar alanın içerisinde kalabalık oluşturup topu terse çevirerek boş oyuncuyu bulma oyununu oynattığı pozisyonlar var. Şimdi biz burada gösteremeyiz çünkü özetlerde o pozisyon olmadığı için gösterebileceğimiz pozisyon değil.
Mustafa, bunun sadece hücum anlamında değil, savunma kısmında da özel taç antrenörü getirmesinin nedeni Avrupa'daki, işte İngiltere'deki takımların özellikle.
Tabii. Yani hem hücumda da bunu çeşitlendiriyorsun, hem defansında da çeşitlendiriyorsun.
Bundan dolayı Almanya'da da var. Tabii.
Antalya'nın buna izin vermesi, aynı maçın içerisinde bir tanesi golle sonuçlanmış, birisi golle sonuçlanmamış. İki atağa izin vermesi onun dezavantajı. Bence onların analizcileri de bundan sonraki maçlarda rakipler böyle bir şey yapabilir duygusuyla kendilerini geliştirecekler. Beşiktaş'ın da bunu çalıştığını, bunun aslında tesadüfen o anlık içgüdüsel boşluğu görüp oraya oynanan bir oyun olmadığını da gösteriyor. Bu açıdan Beşiktaş mesela, hani Sergen Yalçın çok taktiksel bir teknik direktör değilmiş algısı var ama bu iki pozisyon bence, yani bu taç biri gol olmuş, biri olmamış pozisyon, Beşiktaş'ın teknik direktörünün taktiksel oyuna baktığında çok net bir şekilde